Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Scratch'te ikiz yaratma komutunu kullanarak güzel küçük bir animasyon hazırlayacağız. Hemen şöyle bir çalışmamıza göz atalım. Evet, bakın bu şekilde yıldızlı, renkli yıldızlı bir animasyon hazırladık. Hemen Scratch'e geçelim ve çalışmamızı nasıl yapmışız kodlarımıza bir bakalım. Evet, Scratch açtık. Kedi kuklasını silelim. Hemen kukla seçten yıldız ekleyelim. Star yazdığımızda gelir. Evet, bu yıldızı kullanacağız. Şimdi ilk başta ne diyorum? Tıkladığımda sürekli tekrarla. Ne istiyorum? Bakın benim farem nereye gidiyorsa yıldız da oraya gelsin istiyorum. O, o yüzden ne diyeceğim? Bakın rastgele konuma git açtım. Fare imlecine git dedim. Şimdi bir çalıştırayım, ne oldu? Bakın. Benim fare imlecim neredeyse yıldız da oraya geldi. Tamam, güzel. Şimdi renkliydi. O zaman renk etkisini de değiştirelim. Görünüme girdim. Renk etkisini yirmi beş değiştir dedim. Bakın adım adım gidelim. Teker teker deneyelim bakın. Renk etkisi de değişti. Bu da tamam. Şimdi artık ikizini oluşturalım. Hemen ne diyorum? Evet, kendim ikizini yarat dedim. Şimdi bir bakalım. Bakın ikiz de oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Artık ikiz olarak başladığında hangi komutları vereceğiz? Bakalım. İkiz olarak başladığımda e, yavaş yavaş ben bunun ne, ne olmasını istiyorum? Solmasını istiyorum. Yok olmasını istiyorum. Biz Scratch'te yok olma, hafif solma efektini hayalet etkisiyle veriyoruz. Yani birden de solmasın, yavaş yavaş adım adım solsun istiyorum. O yüzden kontrolden on defa tekrarla takip edecek. Yani böyle azar azar peşinden gelerek on adım git ve bir şunu koymayalım. Bakın ne olacak ondan sonra bir görelim. Hayalet etkisini nerede bu? Heh, hayalet etkisini açtım buraya. on değiştir diyelim. Bakın şimdi on adım gidi neden koydum onu da göstereyim. Evet bakın. Gördün mü? Böyle. Şimdi bir de on adım git diyelim. Şimdi bir de böyle bakın. Arası daha böyle açıldı. Öteki türlü daha sıkışıktı yıldızlar. Böyle arasını biraz on adım git diyerek açtım ve burada bakın bir sürü yıldız oluyor. Aslında bu ikizi sil dememe gerek yok. Zaten hayalet etkisi onu siliyor, yok ediyor ama istersek yine de şuraya bu ikizi sil de diyebilirsiniz. Şimdi hemen bir de dekor ekleyelim. Ee, ben şöyle yıldızlı bir şey eklemiştim. Evet. Bakın.
Kodlarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit ve güzel, keyifli bir animasyon oldu. Sizin de çalışmalarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.